Selam arkadaşlar, bugün sizlerle iki tane yeni evi bakacağız. Bunlar iki tane ve birleşik bakın. Meta bu. Sonra da bu da meta. Ha bak. İki tane demir var lan. Bunlar şimdi ilk önce neydi? Bu arada animasyonu beğenenler abone olması gerek. Şimdi ilk önce bunu getirdim. Tamam. Burası rol yapmak için bakın. Burada bir yazı yazıyor ve bu yazının şey...
Burada arkadaşı eder misin lan bana?
Tamam vereceğim ya. Ya tamam.
Bunu.
Şimdi yapıyorum. Arkadaşlar bak burada yazıyor.
Bakın burada Marcus Brookhaven yazmış. Okuyorum, bir git.
Tamam.
Şimdi dur, elime bir şey alayım.
Şimdi,
Nerede şu?
şimdi bakın bu
Bakın İngilizce mi okuyayım, Türkçe mi?
Türkçe oku.
Bence İngilizce.
Şimdi ben de alacağım.
Bak. While investigating a local link of criminals, I got a tip that agency.
Kusura bak. Lan ne? Burası Agents binasından yapılmış galiba.
Meetings are being held. Lan oğlum göremiyorum.
Kusura bak.
Held at his location. And only to his super ve lan ve out for are allowed Marcus.
Evet arkadaşlar, dinlediniz mi? Ben de sizin için
Onu senin yüzünden dinleyemedim. Onu verdi görüyor.
bak burada Agents diyor. Galiba burada Agents binası var.
Gel bakın, Agents dediği şey iyi izle. Burayı açıyorsunuz. Bura hırsızların yeri.
Evet.
Ama bir tane daha yer var. Orası ise bir yeri. İşte bir hırsızların yeri.
Aşağıdaki masadaki şeye bakın. Buna bakın.
Bakın açıldı.
Nasıl açığı demişti. Bize para demişti. Ve
Evet ve giriyoruz. Neden ölmedik?
burası Agents.
Neden ölmedik söyleyeyim mi? Çünkü neden? Çünkü bu oda yeşil olduğu için parayla girmiş. Bu arada burada bir şey var.
Evet. Ve yukarıda tuş. Tuş değil bu. Bak masanın aşağıdaki tuşu.
Evet.
Şimdi zorla tıklamamız gerek çünkü Ne? Bu de
Oğlum
Enes el feneri tut hemen.
tamam.
Avatarını küçültüp at. Küçült ve ışık kıranı bu da buton. Buton. Ama lütfen olmaz. Çünkü
Olmuyor ki.
burada düğme olması gerek arkadaşlar. Ama yok. Niye ki?
Evet la, yok ki.
Buradan avatarımı küçülteceğim. Evet arkadaşlar.
Bakın bir şey diyeceğim.
Evet arkadaşlar, görüyorum ama buton yok. Ben bunu
Onun kafama sıçtı. Gel hadi. Bas.
şimdi burada düğme bulmamız gerek.
Eyüp.
Oyunda düğme
Oğlum bir gel, nasıl açtın burayı? Ben de bir şekilde açtım da artık bilmiyorum.
gri masa ve klavye oyan şeyi.
Ondan sonra
Sonra da masanın altına bakıp böyle yeni gizli yer. Bu klavye buradaki beyaz tuş değil ki, terse çevir. Bu ne? Neyse şimdi buradaki de terse oynat. Aha şurasına bakmamışız.
bura mı?
Galiba burada geçiyoruz. Lütfen abi.
Buna mı la?
Yokmuş ya. Tamam arkadaşlar. Şimdi arkadaş
Arkadaşlar sıradaki evimiz bu.
bu.
Mesela çok odalı evimiz.
Evet şu. Şimdi arkadaşlar buraya gidelim.
Bakın göstereyim mi? Burada gizli bir yer yok.
Bakın burada bir tane araba bedava olmuş. Mavi araba. Bakın mavi.
Evet, hem de premiumluydu ama.
Bak şundan bahsediyorum ha. Bu artık bedava. İkincisi de var.
Bak ikinci de var bu. İşte ikincisi bu, bakın iyi izleyin.
Polis arabası.
Bak polis.
Bu da artık bedava olmuş arkadaşlar. Şimdi
Arkadaşlar bir tane daha araba var ha.
bu da bok gibi bir araba.
Onun gene de çok güzel. Ne diyorsun, bok mu sanki? Sen boksun la.
5 yıldız veriyorum buna, neyse.
Ben ise
Şimdi gidelim bu yere. Ne yapıyorsun? Vallahi döveceğim. Şimdi bakın burada aşağıdaki butona mavi şeye tıklamanız gerek. Sen otur bir. Düğmeyi kapat. Eşşoğlu eşek.
<laughs>
Kapatmazsan videomuz kötü olacak. Kötü. Kötü. Arkadaşlar bu var. Arkadaşlar. Bu dinlemiyor. Bak şu butona benziyor. Şimdi arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. Abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz.